Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine sizlerle birlikte bir kadro kıyaslama videosu çekiyoruz. Kadrosunu kıyaslayacağımız iki takım başlıktan da anladığınız üzere A milli takımımız ve İsviçre milli takımı. İlk iki maçta yani İtalya ve Galler maçında üç sıfır ve iki sıfır ile yenilmiştik. Üçüncü maçımızda gruptan çıkamayacağımız kesinleşti. Lakin en iyi üçüncü olarak çıkma ihtimalimiz bulunsa da bu da çok düşük bir ihtimal. Bu bizim için bir formalite maçı gibi ama yine de kazanmak istiyoruz. Milli takımımızın kalesini Trabzonspor'un başarılı file bekçisi Uğurcan Çakır koyuyor. yirmi beş yaşındaki başarılı file bekçisi bu sezon Trabzonspor'la otuz dört maça çıktı. Uğurcan Çakır için Avrupa'dan büyük teklifler var. İsviçre milli takımın kalesini ise Sommer koyuyor. Sommer bu sezon otuz dokuz maça çıktı. Mönchengladbach'lı oyuncu otuz iki yaşında. O da daha önce Basel takımında oynamıştı. Sizce Uğurcan Çakır mı yoksa Sommer mi? Bence Uğurcan Çakır Sommer'den gerçekten çok daha iyi bir kaleci. Sağ beke geldiğimizde milli takımımızda Zeki Çelik var. Lille'de şampiyonluk yaşayıp gelen Zeki Çelik yirmi dört yaşında. Bu sezon Lille'de dört gol iki asistlik performans sergiledi ve otuz beş maça çıktı. İsviçre'de ise Mbabu var. Mbabu yirmi dört maça çıktı bu sezon. yirmi altı yaşındaki Wolfsburglu oyuncu hiç gol atamazken bir de asist yaptı. Sizce Zeki Çelik mi Mbabu mu? Normal şartlarda Zeki Çelik çok daha iyi. Lakin Mbabu bu turnuvada gerçekten çok iyi hazırlanmış. Mbabu turnuvada büyük takımların gözüne girmek için uğraşıyor olabilir. Mbabu bence Zeki Çelik'ten bir adım daha önde. Gelelim defanslara. Defansımızda son maçta Kaan Ayhan vardı. Kaan Ayhan bu sezon Sassuolo formasıyla yirmi maça çıktı. yirmi altı yaşındaki oyuncu bu sezon gol ya da asist katkısı yapamadı. İsviçre'lerde ise Elvedi var. Bu sezon kırk maça çıkan Mönchengladbach'lı oyuncu yirmi dört yaşında. beş gol attı, asist katkısı yapamadı. Bir defans oyuncusu için beş gol hiç de fena bir rakam sayılmaz. Sizce Kaan Ayhan mı, Elvedi mi? Kaan Ayhan iyi, çok iyi top dağıtıyor. O yüzden Kaan Ayhan'ı bir adım daha önde görüyorum. Gelelim defansımızda en güvendiğimiz isme Çağlar Söyüncü. otuz iki maça çıkan milli oyuncumuz sezonu Leicester'da tamamladı. yirmi beş yaşındaki oyuncu bir gol attı, asist yapamadı. Çağlar Söyüncü milli takımımızın en pahalı oyuncusu durumunda. İsviçre'de ise Lucas Schär var. on dokuz maça çıkan Newcastle United'da oyuncu yirmi dokuz yaşında. Bu sezon bir gol attı, asist yapamadı. Sizce Çağlar Söyüncü mü yoksa Lucas Schär mı? Tartışmasız Çağlar Söyüncü diyorum. Gelelim sol beke. En çok sıkıntı çektiğimiz mevki. Bizde Umut Meraş var. Bildiğiniz üzere iki, Fransa ikinci lig takımlarından Le Havre'de oynamakta. yirmi beş yaşındaki oyuncu bu sezon Le Havre ile otuz bir maça çıktı. Bir gol bir asistle takımına katkı verdi. İsviçre'de ise Akanji var. kırk bir maça çıkan Dortmund'da oyuncu yirmi beş yaşında. Bu sezon iki gol attı, asist yapamadı. Sizce Umut Meraş mı yoksa Akanji mi? Akanji Dortmund gibi büyük bir kulüpte oynuyor ve bu sezon kırk bir maç oynamış. Bence Akanji Umut'tan daha önde. Gelelim or defansif orta saha. Orta sahamızda Okay var. Bu sezon Okay toplam otuz maça çıktı. Sezonun yarısını Celta Vigo'da, bir diğer yarısını da West Ham United'da geçirdi.
Okay yirmi yedi yaşında. Bu sezon gol atamazken bir asist yaptı. İsviçre'de ise Freuler var. Bu sezon kırk altı maça çıkan Atalantalı oyuncu yirmi dokuz yaşında. iki gol attı, dört de asist yaptı. Freuler gerçekten çok iyi bir oyuncu. Sizce Okay mı yoksa Freuler mı? Bence Freuler Okay'dan birkaç adım daha önde. Gelelim bir diğer orta sahaya. Bizde Fenerbahçe'nin başarılı oyuncusu Ozan Tufan var. Ozan'dan turnuva öncesi beklentiler çok yüksekti. Bu sezon kırk bir maça çıkan yirmi altı yaşındaki oyuncu altı gol sekiz asistlik performansıyla Fenerbahçe'nin en gözde isimlerinden birisi olmuştu. Lakin İsviçre'de de Granit Xhaka var. kırk, bu sezon kırk beş maça çıkan Xhaka yirmi sekiz yaşında. Arsenal'li oyuncu bu sezon bir gol atıp iki de asist yaptı. Aslında bu turnuva öncesi Ozan Tufan'dan beklentiler hem Xhaka'dan hem de diğer milli takımdaki oyunculardan daha yüksekti. Lakin Ozan Tufan için çok da iyi bir turnuva geçtiğini söyleyemeyiz. Turnuvadaki maçlara bakacak olursak Xhaka Ozan Tufan'dan biraz daha önde. Gelelim kanat oyuncularına. Bizde Kenan var. Kenan bu sezon Fortuna Düsseldorf formasıyla yirmi dokuz maça çıktı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu yedi gol iki asistle takımına katkı verdi. İsviçre'de ise Rodriguez var. Torino'lu oyuncu bu sezon on sekiz maça çıktı. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu ne gol ne de asist katkısı yapabildi. Rodriguez gerçekten çok yetenekli bir oyuncu değil. Bence Kenan ondan daha iyi. Sizce Kenan mı Rodriguez mi? Gelelim forvet arkalarına. Bizde Hakan Çalhanoğlu var. Bu sezon İtalya Ligi'nde Milan'da oynayan Hakan yirmi yedi yaşında. kırk üç maça çıkan Hakan Çalhanoğlu dokuz gol dokuz asistlik performansıyla Milan'a damgasını vurmuştu. Lakin İsviçre'de de başarılı kanat oyuncusu Shaqiri var. Shaqiri bu sezon yirmi iki maça çıktı. Muhammed Salah'ın yedeği. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu Liverpool'da oynuyor. Bu sezon bir gol dört asist yaptı. Shaqiri'nin fiziği çok hızlı ve çok güçlü. Shaqiri'yi tutmak hiç kolay olmayacak. Sizce Hakan Çalhanoğlu mu yoksa Shaqiri mi? Tıpkı Ozan gibi Hakan'dan da bu turnuva öncesi beklentiler çok yüksekti. Çünkü Hakan İtalya Ligi'nde en çok pozisyon üreten oyuncu durumunda ve Avrupa'dan onun için çok ciddi teklifler var. Hakan'ın artık bu turnuvada biraz hareketlenmesi lazım. Xhaka her ne ka- Shaqiri her ne kadar güçlü ve hızlı olsa da Hakan'ı Shaqiri'den bir adım daha önde görüyorum. Gelelim kanadımıza. Kanadımızda Cengiz Ünder var. Cengiz Ünder bu sezon Leicester'da geçirdi. on dokuz maça çıkan yirmi üç yaşındaki oyuncu iki gol üç asist yaptı. Leicester'da pek fazla forma şansı bulamadı. Lakin milli takımda iyi işler yapıyor. Fakat İsviçre'de de Embolo var. kırk bir maç oynadı bu sezon Mönchengladbach'da. yirmi dört yaşındaki oyuncu altı gol iki asistle Mönchengladbach'a katkı verdi. Gruplarda gösterdiği İtalya ve Galler maçındaki performans da gayet etkileyiciydi. Embolo çok güzel bir turnuva geçiriyor. Sizce Cengiz Ünder mi Embolo mu? Embolo biraz daha forvet gibi oynayan bir oyuncu. Yani biraz daha forvet tarzı. Cengiz biraz daha kanat tarzı bir oyuncu. Lakin Cengiz kanattan da güzel goller atabiliyor. Eğer Cengiz Ünder kendisini biraz bulabilirse Embolo'dan daha önde olduğunu düşünüyorum.
Forvet hattımıza gelelim. Forvet'te Lille'de şampiyonluk yaşayıp Euro iki bin yirmiye katılan Burak Yılmaz var. otuz beş yaşındaki oyuncu bu sezon Lille formasıyla otuz üç maça çıktı. on sekiz gol ve beş asistlik bir performans gösterdi. İsviçre'de de hiç hafife alınmayacak bir isim var. Haris Seferovic. Bu sezon kırk sekiz maça çıkan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu yirmi altı gol attı, yedi de asist yaptı. Benficalı oyuncu bu sezon gerçekten çok dikkat çekici bir istatistikle karşımıza çıktı. Sizce Burak Yılmaz mı, Haris Seferovic mi? Burak Yılmaz bu sezon ilerleyen yaşına rağmen gerçekten müthiş bir performans sergiledi. Lakin Seferovic de yirmi altı gol yedi asistle bu sezon patlama yapmış. Seferovic Burak Yılmaz'dan birkaç adım daha önde olabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizce maçı kim kazanır, kim goller atar? Umarım A milli takımımız bu maçı çıkar, çıkar ve bu maçı kazanır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.